Aramızda Milliyetçi Hareket Partisi'ne katılan kıymetli Mehmet Berkay Kahveci arkadaşımız Milliyetçi Hareket Partisi'ne grubuna katılmışlardır. Kendisi avukattır. Kendilerini tebrik ediyor. Grubumuza ve meclisimize de ayrıca güç ve değer vereceğinden şimdiden ümit ediyor, diliyorum. Kendisine tekrar aramıza katıldığınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Meclis üyelerimizin her biri bizim için ayrı ayrı değerdedir. Hepsi ayrı ayrı kıymettedir. Ben ve grubum olarak, Milliyetçi Hareket Partisi olarak şu inanç ve düşüncesindeyiz. Her arkadaşımız buraya samimi olarak, buraya katkı sağlamak için gelmiştir. Bunun siyasi platformdaki yerini kendi belirleyecektir. Bu da kendisinin en doğal hakkıdır ve özgür iradesidir. Saygı duyuyoruz. Tekrar tekrar hoş geldiniz diyorum. Bütçemiz hayırlı ve mübarek olsun diyorum. Amacımız Kayserimize, şehrimize hizmet etmek diyorum. Ahmet Başkanım, bölgenin her tarafı bizim karış karış öz Kayseri bölgesindeki bütün ilçeler her tarafına aynı eşit mesafede yaklaşan bir anlayış içerisindeyiz. Bütçemizin inanıyorum ki her tarafa öncelik aciliyet sırasına göre hizmet vereceği inancı bizde hakimdir. Onun için bu mecliste yaptığı program, yatırım programı ve 2 gün sonraki denetimidir, faaliyetidir, bunların ışığında bunlar her biri bu mecliste dillendirip masaya yatırılacaktır. Ben buradan daha önceki meclis toplantısında bahsettiğim bütçe konuşmasında bir kez daha stratejik planda konuştuğum konuyu bir kez daha mecliste dile getirmek istiyorum. Bütçemizin 17 milyarlık bütçe bölümündeki 1,5 milyarlık kırsal bölgeye, ben buradaki arkadaşlarımızın birçoğunun meclis üyeleri ve belediye başkanlarının kırsal bölgede ikamet ettiklerini ve temsil ettikleri hizmet alanlarının da oralar olduğunu biliyorum. Büyük bir arazi yapısına sahip büyük bir hizmet alanı var, ihtiyaçları var. Şimdi bütçeler arasındaki Osman arkadaşımızın bahsettiği birbirine transferler olur. Meclis kararıyla olur, encümenle olur. Bunu meclisimizde biliyor, bütçemizde biliyor, belediyemizde biliyor. O konulara girmemize gerek yok. Yani şimdi sembolik konmuştur bazı, iz konmuştur, daha sonradan aktarmalar yapılır. Ben kırsal bölgemizin, büyük şehrimizin bu manada önümüzdeki 2025 yılı içerisinde kırsal bölgemizin aşırı ihtiyacı olduğunu, aciliyet sıralarını belirleyerek ihtiyaçlarına cevap vereceği şimdiden talep ediyor. İsteklerimizi sizlere yazılı sözlü getirmeye çalışıyoruz. Kayserimiz eleştirilecek bir şehir değil. Ben acizane Türkiye genelinde ayda bir, iki ayda bir bazı şehirlere giden bir kardeşinizim. Bakın inanır mısınız, başka şehirleri gördüğümüzde belediyeciliği, şehirciliği inan Kayseri'ye geldiğiniz zaman bir farklı boyutuyla görebiliyorsunuz. Şehir merkezini kastediyorum özellikle de.
Şehir merkezimiz, Kayserimiz, Türkiye genelindeki bildiğim kadarınca, gördüğüm kadarınca ki illerin içerisinde inanır mısınız takdire şayan bir il. Hizmetlerinden dolayı ben başta büyükşehirimize ve ekibine, personeline teşekkür etmek istiyorum. Bak, eleştirilecek konular olduğu zaman onları da eleştiren bir kardeşinizim. Kırsal bölgemizin ne yazık ki yıllardır, gerek büyükşehir statüsüne geçmeden önceki özel idare dönemindeki geri kalmışlığı, aradaki makas açıklığından dolayı büyükşehirimiz buna gayret sarf etse de bu makası kapatmakta zorlanıyoruz. İlçelerimize bir şeyler yapılmıyor manası buradan çıkartılmasın. Ancak ilçelerimizin talepleri ve eksiklikleri çok. Bizler eğer bunu mecliste belediye başkanları ve belediye meclis üyeleri olarak kırsal bölgeyi temsil ediyorsak, biz muhalefetiyle, iktidarıyla bir bütün olarak büyük şehrimizle kırsal bölgeye daha fazla ne önerebiliriz, nasıl hizmetler götürebiliriz, bunlarla ilgili gelen hizmetleri biraz daha nasıl artırabiliriz noktasında iyi niyetli yapıcı taleplerimizi iletelim. Bugünlerde geçer, bu dönemimizde geçer. Onun için zamanı iyi değerlendirelim diyorum. Bütün hizmetleri eşit bir şekilde aciliyet sırasına göre bölgemize yayma gayreti içerisinde meclis, büyükşehirimiz, personelimiz olmak üzere buna gayret sarf edelim. Büyükşehirimize de araçları geldi filo olarak bu mecliste de dile getirdiğimiz gibi yorgun, yaşlı bir araç parkımız vardı. Bunu da bu mecliste gündeme getiriyorduk. Sağ olsunlar Türkiye'de nadir rastlanan bir araç filosunu büyükşehirimiz bünyesine kattı. İnşallah bundan sonraki çalışmaların artık grader beklemeyelim, araç beklemeyelim, eskavatör beklemeyelim, arazi yollarını kumlamasını beklemeyelim diye bundaki planlamanızı daha sonra söyleyeceğimiz şekilde şehri 1-2 doğusunda ve batısında olmak üzere bölerek İnşallah araç parkınız rahatladı diye ümit ediyor ve bu talebimizi bu manada dile getirmek istiyorum. Sarız'dan Yahyalı'ya beklemek, Özvatan'dan Bünyan'a beklemek yerine yerinde zaman kaybı olmadan ekonomik manada değerlendirilmesi, hizmetlerin bir an önce daha yerine getirilmesi noktasında bu araç parkımızın inşallah bu eksikliğimizi giderecek ümidiyle talebimizi de iletmiş bulunuyoruz sizlere. Bütçemizin tekrar hayırlı ve mübarek olmasını diliyor, temenni ediyorum. Hepinize en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Gününüz hayır ve mübarek olsun. İyi ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yaşıyoruz. Etrafımız ateş çemberinde, ateş çemberin içerisinde bulunan bir coğrafyadayız. Bütün dünyanın bu ülkede gözü olan ve etrafımızda yaşanan olayları göz önüne getirdiğimiz zaman lütfen biraz daha birlik, beraberlik olarak ülkemize, bayrağımıza, hükümetimize, devletimize, askerimize, polisimize sahip çıkalım. Bütün taleplerimiz yapıcı olsun diyorum. Bu memleket bizim, devletimiz var olsun diyorum. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum.